Ama yine de çıkıyor. Çekince.
Müdürün gelsin, teşekkür ederim. Ne?
Çocuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz Elazığ Bilim Merkezi'nden geliyoruz. Sizlere İl Özel İdare Genel Sekreterimiz Ali Şiş'in, Elazığ Valimizin selamlarını getirdik. Bilim Merkezimizin içerisinde iki tane planetaryum, bir tane planetaryumumuz, iki tane bilim müzemiz, deney salonumuz, sinema salonumuz ve atölyelerimiz var. Şimdi bilimsel bir tepkime yapacağız. Kimyasal bir tepkime oluşturacağız. Bütün kimyasal tepkimeler için geçerli benim bir kuralım var. Kanadım da yok, uçmaması lazım. Peki şimdi roketleri yollamadan önce... Şimdi üçten geriye doğru sayıyoruz. üç, iki, bir. Ve bunu yaparken hiçbir şekilde elimde bir sıcaklık hissetmiyorum.
Hocam tamam, gidelim içeri. Çocuklar hadi içeri gidelim.
Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Kocaman bir buz deviyim, yana yatmış gezegenim. Kocaman bir buz devi. Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Sonuncusuyum gezegenlerin.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Sesi gider Üsküdar'a, ben ararım yana yana. Biligeh biligeh bili biligeh geh, çilli de horozu.
Var burada. Düşlerimizi keşfe çıkıyoruz. Bilim merkezinde buluşuyoruz.
Aldın mı? Necla burada. Necla nerede?
Selami ana sınıfında. Hocam sizinkiler ana sınıfında.
Sahra, Sahra'nınkini vermeyeceğiz. Gelmedi.
Sizde mi?
Fırat.
Esin kim?
Sizi hoca Ama çocuklarda kalmadı.
Esin. Esin.
Gelebilir miyiz merdivenden? Haydi. Hadi şöyle, şöyle sıra yapın.
Azer bu da seninki o zaman.
Sıra yapın.
Belki de dışarıda
Elazığ Bilim Merkezi olarak bugün Kuşhane Kum Mezrası'nda bulunan ilkokulumuza misafir olduk. Buradaki çocuklarımızla buluştuk. Bilim Merkezi'nde yapmış olduğumuz bilime dayalı etkinliklerimizi ve deneylerimizi burada gerçekleştirdik. Bundan sonra da diğer ilçelerle devam edeceğiz inşallah. Sizlerin de aracılığıyla TÜBİTAK'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
üç yıldır Kuşhane Kom İlkokulu'nda görev yapıyorum. Ee, okulumu çok seviyorum, öğrencilerimi çok seviyorum. Burada çalışmayı çok seviyorum. İl merkezine yaklaşık altmış beş kilometre gidiş geliş yapıyoruz her gün. Sobamızı biz yakıyoruz. Okulumuzda şu an kütüphane kurmayı düşünüyoruz. Kütüphanemiz için desteklerinizi bekliyoruz. Elazığ Bilim Merkezi'nden geldiler. Öğrencilerimize etkinlikler düzenlediler. Bizler e, mahrumiyet bölgesinde olduğumuz için çocuklarımızı çok fazla götüremiyoruz. O yüzden bu tarz projeler e, çocuklar adına, bizim adımıza çok iyi oluyor, çok yararlı oluyor. Çocuklar için de bugün bayram gibi bir gündü. Bizim için de aynı şekilde. Her zaman bekleriz. E, kapımız herkese açık. Bizleri unutmayın. Bizler mahrumiyet bölgesinde bir köy okuluyuz.
Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün ben e, Kuşhane nokta com İlkokul öğrencisiyim. Bugün bizi ziyarete geldiler. Kış için bot aldılar bize. Ondan sonra deney yaptılar. Bize hediyeler getirdiler. Ee, bizi ziyarete geldiler. Hepsi için, her şey için teşekkür ederiz.
Eğlendik. Şey, etkinlik yaptık. Sonra sonra oyuncaklarla oynadık. Sonra şarkı açtık, oynadık. Çok teşekkür ederiz.
Horozumu kaçırdılar.